Selamünaleyküm arkadaşlar. Land Rover Freelander 1.8 benzinli araç conta yakmış ya da kapak çatlamış. Onu göstereceğim size. Nerelere ne yapmış onu da göstereceğim şimdi. Gidiyoruz oraya. Evet. Land Rover Freelander arkadaşlar, egzoza geldik. Bu duman normal bir duman değil. Elim hemen ıslandı. Evet. Suyu ağzına kadar dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi suyu şişiriyor. Kabarcıklar geliyor. Yağ kapağını açsana Mustafa. Burada hiç olmaması gereken şeyler var. Suyu yağa su karıştırmış. Yağ çubuğunu çekiyoruz. Şu anda motorda yağ fazla. Gösteriyorum. Elimle çekiyorum, çekiyorum. Evet. Yağ krem rengi halini almış ve conta yanmış arkadaşlar. Sökeceğiz. Yağ çubuğunu sildim. Takıyorum. Çekiyorum. Ve buraya bırakıyorum. Normal seviyesi burası ama şurada şu anda. Suyun hepsini motorun içine vermiş. Birazdan suyu yağını boşaltacağım. Ne kadar çıkacak göreceğiz.
Ahmet sentes atlak mı lan bunu?
Kranın sentesi burası.
Sentesi atlak mı bunu?
Kasnağın üzerinde bir çizgi var. Karşıdaki plastiğe denk geliyor.
Değil mi? Sentesi bir diş atlak mı oğlum onun?
Evet. Arabada sente atlak. Krank senteye geldiğinde şunlar karşılıklı olması lazım.
Bir diş atlak.
Bir diş sente atlak. Tamam, onu takarken biz hallederiz ya.
Tamam. 13'lük yarımı getir, 13 yarımı. Ve 17 yıldızı getir, şeyleri bir gevşet istersen.
Eme manifoldlar.
Getir 17 yıldızı.
Egzoz manifoldlar. Her taraf söküldü. Yağın içinde suyun olduğunu görüyorsunuz.
Trigger'i en basit bir arabaymış arkadaşlar. İlk defa biz de söküyoruz. Görüyorsunuz bir diş sente kayık. Emme yukarıda, egzoz aşağıda. Tam karşılıklı olması lazım. Benim telefon sapıttı. Bazen odaklamıyor. Cinnet geçirip kıracağım en son. Evet. Krank kasnağı tam sentede. Şurası görüyorsunuz. Tam çizgi var. Karşıdaki plastik de aynı. Tamam Hamido. Triggerini sök aşkım. Silindir kapağının cıvatalarına bas tabancayı. Beni çağır. Ya Allah. Hamido her taraftan vıcık vıcık yağ akıyor lan. Dur. Beni takip et Hamido. Ya Allah. Evet, kapağın yüzeyi pırıl pırıl. Benzinli arabanın kapağıymış gibi. Bakalım. Evet. Bir de silindir kapağının contasına doğru gidiyoruz. Gel. Bu conta bu hale nasıl gelmiş? Evet. Arkadaşlar silindir kapağı tarafından değil, blok tarafından. Bunların gömlekleri çok ince. Buralardan, buralardan vermiş. Birinci gözden vermemiş de ikinci, üçüncü gözü, üçüncü, dördüncü göz arası vermiş arkadaşlar. Bariz belli.
Şuralardan vermiş ama buradan vermemiş. Yalnız bunun motorunu indirme ihtimalimiz de var. Rektifiyeciyi çağıracağım. İnşallah şu gömlekler silindirden aşağı çökmemiş. Eğer çökmüşse motoru indireceğiz. Tekrardan gömlek çakılacak arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz sular, bak vıcık vıcık yaklaş Hamido. Bu gördüğünüz sular arkadaşlar contaların aralarından pistonun tepesine veriyor. Araba çalışırken zor çalışıyor ve egzozdan su akıyor arkadaşlar. Bana göster. Rektifiyeciyi çağırdıktan sonra motoru indirme derse böyle birinci part olarak atacağım. Ben burayı yüzeyini mastarla bakarım, düzgün gözüküyor derse birinci part olarak atarız. Ama motoru söküp dağıtacak olursak devamını getirir, videoyu uzatır, öyle atarız arkadaşlar. Evet, Land Rover Freelander 1.8 benzinli aracın kapağını söktük. Bizde yok yok, hallederiz var. Yani bir araba geldiği zaman buradan halledilir, öyle gider. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet, motor yağına su karıştığı için krem rengi olmuş arkadaşlar. Tahin helvası ya mübarek. Tahin. Yani susamı ezmişsin makinede, tahin olarak akıyor. Arkadaşlar Flander'in silindir kapağını yerine takacağız. Rektifiyecimiz geldi, baktı, bir şey yok, sadece conta yanık dedi. Conta da gerçekten yanmış. Gömleklerin kenarında da blok olmadığı için tabii ki haliyle aralardan habire suyu pistonun tepesine vermiş ve yağ kanallarına dolmuş arkadaşlar. Şimdi bir ver bakayım bunu. Evet, telefon çaldığı için kusura bakmayın. Silindir kapak contamız. Tekrar veriyorum sana Hamido. Arkadaşlar bunların silindir kapak saplaması direkt krankta kepe geçiyor arkadaşlar. Bu kadar uzun. Yani hem silindir kapağını tutuyor hem de krankın ana keplerinin civatalarını tutuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet, telefonum çalıyor. Cıvataların boyunu görüyorsunuz. Evet, kapağı birazdan oturtturacağız.
İsmail Usta ayranla bıraktım bıçak yerinde.
Mehmet Ali, kesene bereket yavrum. Allah razı olsun. Beyoğlu tarafında bir Sütaş dağıtımcısı var. Mehmet Ali.
Hayırlı işler usta. Eline koluna sağlık.
Mehmet Ali, kesene bereket bebeğim.
Buyur abi. Afiyet olsun abi, kendinize iyi bakın.
Sağ olsun. Ayran getirmiş bize. Evet. Tamamdır Hamidocuğum. Fırdöndüğü getir hemen.
Herkes aynı pezevenk. Hem adam dükkanlara bakıyor hem de adama kızıyor şey abi.
Adam çıldırdı ya.
Kavga etmemek için adam dükkanına gitti.
Bir de yanında arkadaşları var şimdi. Karizması çiziliyor adamın. Adam en son mecbur üzerine yürümek zorunda kalıyor.
Land Rover Freelander. Freelander. Neyse ne aman ya. Hangi araba arıza yaparsa yapıyoruz işte. Öyle değil mi Hamidocuğum?
Evet usta.
Hamido, akşamları WhatsApp'tan nişanlınla konuşuyor mu lan? He?
Evet usta. Konuşuyor.
Konuşuyor mu?
Evet.
He. Giderken bizden de bir hediye götürürsün. Hamido. Hamido, sizin ailedekiler hep hafız mı?
Usta hafız da var.
Evet.
Başka bir şey de var usta.
Sen Kur'an'ı ezbere biliyor musun?
Ben biliyorum usta.
Biliyorsun değil mi? Ezbere biliyorsun.
Evet.
Ezbere bilip açıklamasını bilenler mi hafız oluyor?
Evet.
He. Neyse ya. Neyse, ananız babanız gene size onu göndermiş.
Evet.
Hamidocuğum, göster bana. Biz de hayata atılmışız küçük yaşta. Habire çalışmışız. Habire çalışmışız Hamido ya. Kapat gitsin ya.
2 kilograma sıkıyorum. Ondan sonra 2 tane 180 derece sıkacağım. 90 derece sıkıyorduk diğer arabaları. Ama bunu 2 tane 180 derece sıkacağız. Düşürücümüz nerede?
Nerede bu adam? Salak ya. Dedene gitti adam.
Bazen yorumlarda şunu duyuyorum. Abi ne sürüyorsun oraya? Hasan da gitmiş boyanın en incesini almış gelmiş. Hasan, bu boyayı sen mi aldın hacı?
Beyaz boyamış usta.
Evet.
Evet.
Boya almamışsın ki, su almışsın ya.
Vallahi çocuk bunu verdi usta. Ben yapacağım ya.
Çocuk onu verdi de yani. İşaret vuramıyorum ya.
Bak kapağı başka bir boyalım gelir mi?
Al, kapat. Evet. Şimdi yaklaştır Hamido. Yaklaştır, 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 yaklaştır. Şu anda 90 oldu. Bakayım. Evet. Şu anda 180 sıktık burayı. Dur şuna bir düşürücü daha koyalım. Habire elim değiyor.
Şuradaki çizgi bu şekilde, aynı bu şekilde olana kadar sıkacağız. 180 olacak. Şu anda 90 oldu. Evet, 180. Bunu sıktık mıydı?
Evet.
Sıktık.
Sana kolay gelsin. Merhaba abi. Nasılsın, iyisin? Şöyle merhaba. İsmail abi böyle bir.
Evet. Bir 180 sıktık arkadaşlar. Dinlenmesine gerek var mı? Bir daha sıkalım. Evet. Evet. ikinci 180'i sıkıyoruz. Vallahi kamyonun bijonuyla eşdeğer şu anda dereceyle sıktığımız. Evet. Evet, göster bana. Freelander benzinli 1.8 1.8 aracın silindir kapağını 2 kilograma sıktık. 180 derece bir kere sıktık. 180 derece bir kere sıktık. Tamam Hamit Hocam. Çalıştır bakayım Alparslan. Evet, triger kapaklarını kapatmadık. Motorun sesini duyalım diye. Sunun içinde yağ var. Bir iki defa temizleyeceğiz. Biraz su koyayım.
Suyun hepsini yağa karıştırıyordu. Şöyle bir yapalım. Şu anda dümdüz duruyor. Gaz ver. Dur, bekle. Evet.
Toplu her taraf.
Range Rover Freelander, Freelander yani. Motorunu bitirdik. Sağını solunu toplayacağız. Çok hafif gaz ver. Bırak. İstop et. Motor kulağını her yerine kapatalım.
Ahmet her şeyini tak abi.
Freelander bitti arkadaşlar. Kilometresine bir bakalım. Alparslan. Aç. Kontağını aç. Kaç kilometrede? 146 bin kilometrede. İki defa yağ değiştireceğiz. Motorun içindeki yağlar, çünkü su çok karıştığı için, gerçi temizlenmiş ama bir daha değiştirelim yani. Ondan sonracığıma aracın sahibine teslim edelim. Bunun da yaklaşık maliyeti rektifiyecisi, yağı, filtreleri, silindir kapak contası, kılı, tüyü yaklaşık 3000 liraya yakın para tuttu arkadaşlar. İyi seyirler.